Sümela ile ilgili o kadar çok gizemli hikaye duydum ki adeta manastır fısıltılarla beni çağırıyormuş gibi hissediyorum. Konuşan freskleri, taşları oyarak yapılmış keşiş odaları, labirent görünümlü dar merdivenleri ve çilekeş sokaklarıyla sırlarını açmak için bizi bekliyor. Selamlar, bu vlogda da Trabzon'u keşfetmeye devam ediyoruz ve bize geçmişten bir miras olarak kalan Sümela Manastırı'na doğru yol alıyoruz. Manastırla alakalı o kadar çok gizemli hikaye duydum ki adeta Sümela fısıldayan bir sesle beni çağırıyormuş gibi hissediyorum. Yol boyunca sakladığı sırların peşine düşmem için beni kendine çekiyor. Daha varmadan büyüsüne kapılmış olabilirim. Kısa bir yolculuğun ardından kahvaltı molası için güzel bir mekanda duruyoruz. Duruyoruz durmasına da kapı duvar. Belki açarlar ümidiyle alabalıklarla biraz vakit geçiriyoruz. Baktık ki kimsenin gelmeye niyeti yok, tekrar yola koyuluyoruz. Siz siz olun, sabahın erken vakti yola koyuluyorsanız çayınızı çorbanızı yanınıza alın derim. Sabah saat sekiz gibi oluşturduğumuz rotayı sonlandırıyoruz. Çünkü buradan sonrasına minibüslerle devam etmemiz gerekiyor.
Yerim yerim yerim. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun kız?
Tam giriş ücretlerimizi öderken minibüs geliyor ve apar topar minibüse biniyoruz. Peki ben ne unuttum sizce? Tabii ki de telefonumu. O telaşla telefonumu arabanın üstüne koymuşum. Video çekmek için yeltendiğimde kısa çaplı bir kalp krizi geçirdim. Neyse ki çok geçmeden görevliler yardımıyla telefonuma kavuşuyorum.
Ben spor ayakkabımı giymedim yalnız.
Rehberi e, aa keşke giysin.
Artık çok geç. Mecbur terlikle çıkacağım. Böyleyse merdiven varsa bir şey olmaz.
Yok yok, bir şey değil.
Güzellik nedir Allah'ım, sen ne güzel yarattın ya Rabbim. Bu çamlar ne ya böyle? Bu ne güzellik ya Rabbim. Kayalardan biri kafamıza düşse geberdik. Benim felaket senaryoları.
Manastıra doğru ilerlerken ormanın içinde ağaçların arasında hem temiz havayı soluyoruz hem de yeşilin binbir tonunun görkemine şahit oluyoruz. Karadeniz'in vahşi doğası şimdilik sessiz. Kısa ama yorucu yürüyüşümüzün sonunda Sümela'ya yaklaşmanın heyecanını hissediyoruz. Ardından müze kartımızla içeriye giriş yapmaya başlıyoruz. Merdivenleri çıktıktan sonra ise beni müthiş bir zaman yolculuğu bekliyor.
İşte kendisiyle ilk karşılaşmamız. Geçmişe adım adım yaklaşırken atmosfer kendini iyiden iyiye hissettiriyor. Sümela, Türkiye'nin ve dünyanın en etkileyici ve büyüleyici turistik yapılarından biri. Bulunduğu konumun iklimi, dağlık yapısı ve ormanlarla çevrili doğal güzelliğiyle ziyaretçilere farklı bir deneyim yaşatıyor. Sümela ismi manastırın inşa edildiği yıllardaki yerel dilde kara, siyah, karanlık anlamına gelen melos kelime kökeninden türemiş. Ayrıca çevredeki dağ silsilesine verilen isimden, yani Kara Dağlar'dan da ismin türediği de söyleniyor. Bu arada manastırı sabahın erken vakitlerinde ziyaret etmemize rağmen ne kadar kalabalık olduğunu görüyorsunuz. Çekimi bile zor yaptım diyebilirim. Bunca yolu gelirken sürekli yol görüntüleriyle sizi sıkmış olabilirim ama merkeze ne kadar uzakta olduğunu görün istedim. Çünkü asıl hikaye birazdan gelecek ve bu manastırın burada ne işi var öğreneceğiz. Ama önce gezmiş olduğumuz kütüphane, öğrenci odaları ve misafirhane gibi yerlerin sonradan manastıra ilave edildiğinden bahsedelim. Manastır ilk başlarda dini bir merkez olarak kullanılıyor. Keşişler burada ibadet etmek, inzivaya çekilmek ve Hristiyanlık inancını yaymak amacıyla yaşamışlar. Manastır daha sonraları eklenen bu bölümlerle eğitim ve kültür merkezi olarak da kullanılmaya başlanmış. Peki bu manastırı kim keşfetmiş? Merkezden kilometrelerce uzaktaki bu kayalıkları kim, nasıl bulmuş? Ne kadar ilginç değil mi? Günümüzde biz bile araçlarla buraya zor ulaşırken yüzyıllar önce insanların böyle bir yeri inşa etmeleri gerçekten inanılmaz. Dilden dile halk arasında yaygın olan efsaneye göre Sümela Manastırı'nı kuran Atinalı iki keşiş Barnabas ve Sofronios Meryem Ana'yı rüyalarında görür. Rivayete göre dördüncü yüzyılda Meryem Ana bu iki keşişe Altındere Vadisi'ndeki dik kayalıkta bir manastır inşa etmeleri gerektiğini bildirir.
Birbirlerinden haberdar olmayan iki keşiş Trabzon'da karşılaşır ve birlikte Meryem Ana'nın işaret ettiği bu yere Sümela Manastırı'nı yapmaya başlarlar. Sarp bir kayanın yamacına inşa edilen manastır deniz seviyesinden yaklaşık bin iki yüz metre yükseklikte. Bu konum manastırı hem ulaşılmaz hem de gizemli bir atmosfere sahip olan bir yer haline getiriyor. Daha önce de bahsettiğim gibi Sümela Manastırı tek bir dönemde değil, zaman içerisinde ihtiyaç duyuldukça eklenen bölümlerle genişletilmiş. Keşiş hücreleri, şapeller ve çan kulesi labirent benzeri dolambaçlı yollarla birbirine bağlanmış. Hücrelerin duvarlarında mutlaka kitap ve mum gibi eşyaların koyulması için raflar tasarlanmış. Aynı zamanda soğuktan korunmak için de şöminelere yer verilmiş. Ayrıca her katta apsisi doğuya bakan iki kişinin aynı anda zor sığabileceği büyüklükte şapeller de var. Yamaç üzerinde yer alan bu eşsiz yapının güvenliğini sağlamak amacıyla iki bin on beşlerde restorasyona başlanmış. Hala bazı bölümlerde çalışmaların devam ettiğini gezi esnasında da görebiliyoruz. Endüstriyel dağcılar tarafından dört bin ton ağırlığındaki kayalığın temizliği yapılmış ve üç yüz altmış tonluk riskli kaya kütlesi çelik ağlarla sabitlenmiş. Ayrıca manastıra giden yol ve çevresindeki yapılar da restore edilerek ziyaretçiler için güvenli bir alan oluşturulmuş. Sümela Manastırı gezime yavaştan son verirken bu atmosferi ve tarihi yolculuğu sizlerin de muhakkak deneyimlemenizi tavsiye ederim. Karadeniz'in ihtişamlı manzaraları eşliğinde dönüş yoluna başlarken arkamda koca bir geçmişi bırakıyorum. Duvarlarında inançları simgeleyen hikayelerle her freski ayrı ayrı inceleyip anlamaya çalışarak belki de saatlerinizi burada harcayabilirsiniz. Haftaya yine gezmeye, öğrenmeye, tecrübelerimi aktarmaya devam edeceğim. Şimdilik sizlere veda ediyorum ve muhabbetle kalın diyorum.